Bir günde kaç kare fotoğraf çekilir?
İstenilen sayıda çekilebilir nihayetinde. Yani bir günde değil, bir ayda bir kare fotoğraf da çekilebilir. Veyahut da bir gün içerisinde 1000 kare fotoğraf çekmek de mümkün. Bunların tabii belli kuralları var. Siz farz misal daha evvel hiç görüntülenmemiş bir sahneyi yakalamak istiyorsanız, oradan tek bir kare almak istiyorsanız, doğa fotoğrafçılığında olduğu gibi gidersiniz bir şeyin başına. Doğru anı yakalayabilmek için gerekirse bir sene o kareyi bekler, bir senede bir kare çekebilirsiniz. Veyahut da dönersiniz işin öbür tarafına. Daha seri, birbirine daha yakın, benzer obje, form veyahut da konuları daha sürekli ve sayısal anlamda daha yüksek şekilde çekmeniz mümkün. Farz misal aynı ürünü eğer tezgah üzerinde çaydan, hadi cezve olsun, onu bir ahşap zeminin üzerinde fotoğraflamak istiyorsanız ve mükemmel bir sonuç almak istiyorsanız ahşap zemin yanındaki aksesuarlar, materyaller parlayacaktır. Yani böyle bir kompozisyonunu çekebilmeniz için zaten provalarla vesaireyle beraber zaten bir saate ihtiyacınız var nereden baksanız. Doğal olarak günde çekebileceğiniz muhtemelen 10 ila 20-25 kare arasında bir fotoğraf çekimi. Mat bir obje ise çekeceğiniz, farz misal sigaraya karşıyız ama mat bir kül tablası olsun. Bunların formu ve ebatları da birbirine yakın olsun. Evet, günde 300 kare çekebilirsiniz. Yani 300 ürün çekebilirsiniz. Veyahut da 75-100 tane üründen ikişer üçer kare fotoğraf çekmeniz mümkün. Ne istediğinize, çekilmek istenen objenin materyali ve formuna bağlı olarak 10 kare ile 400 kare arasında fotoğraf çekmek mümkün tabii ki.